Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden çokça aldığım sorulara cevap vereceğim ama başlamadan önce bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Şimdi sizden e, ben öncelikle gelen destek için çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz güzel desteklediniz beni ve gerçekten bu işi çok keyifli hale getirdiniz. Yani hakikaten e, video yaparken bu kadar eğleneceğimi hiç düşünmemiştim ama çok eğleniyorum ve izleyip bana yorum yaptığınız için vesaire çok teşekkür ediyorum. Ayrıyetten konuşmamı hiç eleştirmediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evet, küçük problemler yaşıyorum videoları çekerken ama çok güzel hoşgörüyle karşılıyorsunuz. Çok teşekkür ederim bunun için. Şimdi peki ben ne soru alıyorum, onları bir he, şey yapalım. Şimdi bunlardan ilk sorusu maalesef herkesin şeyi, ben e, bir şeyi sahipmiş gibi nasıl yaşayacağım? Yani bu hissiyata nasıl bürüneceğim? Şimdi çünkü şunu düşünüyorsunuz, fiziksel olarak bir değişim yapmanız gerektiği için fiziksel olarak görmeyi bekliyorsunuz. Ama bu aslında sonda yaşamak şeyi tamamen o duyguda yaşamak aslında. Yani siz bir ortam değişikliği yapmıyorsunuz ya da bir önünüzdeki bir hayatta bir değişiklik yapmıyorsunuz. Okay? Siz aynı yerde kalkıyorsunuz. Bunun farkındayım. Aynı hayatı yaşıyorsunuz. Bunun da farkındayım. Ama duygusal olarak bizim o isteğe sahip olduğumuz duyguda almamız lazım. Mesela işte şu telefonu istiyorum. Bu bendeyken artık benim ne, ben ne duyguda yaşayacaksa o duyguda yaşamayı sürdürmem lazım. Sonda yaşamak demek bu arkadaşlar. Yani bir şeyleri değiştirmeniz, bir şey yapmanız, işte e, gerçek hayatta şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım, işte yedi yirmi dört affirmation yapayım, bilmem ne yapayım, şey, olumlama yapayım, onu yapayım, bunu yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım dediğiniz sürece istediğiniz şeyin size gelme ver, şey, gelmesini e, engelliyorsunuz. Çünkü asla o duyguya bürünmüyorsunuz. Asla o duyguda yaşamıyorsunuz. Sonda yaşamak bu demek. O duyguda yaşamak demek. Yani bir şeyleri gerçek hayatınızda sürekli, yani işte e, gör, yani aslında manifesto ne demek? Görünmeyene, bilinmeyene inanmak ve onun oldu, olduğunu bilmek demek. Okay? Ama o duyguyu yaşamadığınız için maalesef bir şeyleri elde etmeniz de zorlaşıyor. Okay? Yani bu saat tamamen düşüncesel ve duygusal bir şey. Yani bunu fiziksel manada yapmanız için zaten bunu yapıyoruz. Okay? Fiziksel manada ben deseydim ki evet ben şunu yapacağım, fiziksel olarak şak diye ertesi gün her şey değişseydi zaten e, biz herkes zaten güllük gülistanlık yaşardı. Okay? Ama bu özgür irade dediğimiz şey aslında bu. Ben özgür irademi kullanarak bir olayın buna gelmesini istiyorum. Ve benim gerçekliğimde başka kimsenin özgür iradesi yok. Sadece benimki var. Herkesin gerçekliğinde kendi özgür iradesi vardır. Okay? O yüzden herkes kendi yaşamak istediği hayatı yaşar. Ama iyi ama kötü hangi duyguya bürünürseniz o tip bir hayatı yaşamak yaşarsınız. O tip bir hayatı kendinize biçersiniz. Okay? Şimdi ikinci soru.
Ee, istediğim kişiyi tezahür ettirirken karşı taraf ne hissediyor sorusu. Şimdi aslında şöyle diyeceğim. Ee, bunun bir cevabı yok. Şimdi karşı tarafa bunu sonra yani yani soruluyor hani bu manifesto edildikten sonra ya da tezahür ettiyse neler yaşadı ama kendi duygularını tanımlayamıyor maalesef. Ama genel olarak şunu duyuyorsunuz. Siz ne düşünüyorsanız onun sizinle ilgili ne düşündüğüyle ilgili siz ne düşünüyorsanız onu düşünüyor. Yani birini tezahür ettirirken onu sürekli sorgulamak, ona mesaj atmak, ona bir şeyler yapmaya çalışmak e, tezahür sürecini hızlandırmaz. Ya da manipüle etmeye çalışmak hızlandırmaz. Sadece e, bir şeyleri belki daha kötüye götürürsünüz. O yüzden e, karşıdaki kişi, yani ister özel bir kişi olsun, ister aile ferdi olsun, yani kimden ne istediğinize bağlı, kimi tezahür ettiğinize bağlı. Siz onunla ilgili ne düşünüyorsanız onu düşünüyor. O yüzden bu konuda için rahat olsun. Beni hisseder mi? Ben işte kaç aydır görüşmüyorum, konuşmuyorum. Beni duyar mı, duymaz mı? Bunlar enerjisel bir şey. Sen o insanı kendinden ayrı tutuyorsan ve diyorsan ki hayır biz bir değiliz, o yüzden ben böyle düşünüyorum, o bunu düşünmüyordur, ne düşünüyordur acaba diyorsan, evet onu kendi senin gerçekliğinde özgür iradesine bırakıyorsun ve diyorsun ki evet sen istediğini yapabilirsin benim gerçekliğimde de. Ben sana karışmıyorum diyorsun. Ama siz ikiniz bir bir olursanız eğer, sen öyle hissedersen hayır o bende, o benden ayrı değil, o benden ayrı bir şey yapmıyor, biz biriz dediğin zaman ve şunu kendine söylediğin zaman, ben ne düşünüyorsam, ne istiyorsam o da aynı şeyi düşünüp aynı şeyi istiyor. İşte burada e, olayın e, şey yaptığı nokta oluyor bu. Okey? Şimdi evet, e, başka bir soruda e, bir problem çıktığında nasıl e, başa çıkacağız? Dediğim gibi e, bir aslında birkaç video ya da bir video, bilmiyorum, hatırlamıyorum. E, videoda söylediğim gibi şöyle bir şey var. Eğer ki siz problemi problem olarak görmezseniz o problem olmaktan çıkar ve kendi kendine çözülür. Ama problemi problem olarak görüp üzerine ısrarla problem e, bu derseniz evet çözülmesi birazcık zaman alır. Şimdi başka bir soruda en çok sorulan soru, çalışmadan sınav kazanabilir miyim? Yani böyle hayal edip hiç çalışmadan sınav kazanabilir miyim? Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Bilinçaltınız e, siz yani hiçbir şey yapmayıp, hiçbir efor sarf etmeyip, hiçbir bilgiyi almayıp e, ben sadece hayal edeyim sınavı kazandığımı derseniz maalesef burada bilinçaltında yapabileceği hiçbir şey vermiyorsunuz. Çünkü bilinçaltı diyor ki bende bir şey yok. Yani bende bir bilgi yok. Ben bunu nasıl pekiştireyim, nasıl yoğunlaştırayım, nasıl bir şey yapayım? Şimdi siz bunu çalışırken bu, e, mesela diyelim ki bir okul kazanmak istiyorsunuz üniversitede. Bunu o kazanmış gibi hayal edip bunun için çalışırsanız işte o zaman gerçekleşir olay. Ama siz derseniz ki hayır ben hiç ders çalışmayacağım, bırakacağım bunu burada ve e, hayal edeceğim kazandığımı. Böyle bir şey mümkün değil. Okay? Yani düşünsene hiç hayatında matematik görmemişsin. Hayal ediyorsun matematik soruları çözebildiğini.
Hiç matematikle ilgili bilgin yok. Hiçbir şey yapmamışsın bu zamana kadar. Ve diyorsun ki ben bunu çözebileceğimi hayal ettim. Böyle bir şey yok. Okay? Yani bunu şuradan anlayabilirsiniz. Sen elinden geleni yap, sonrasını Allah'a bırak. Okay? Yani hani bu hayali kur. Evet, ben şurayı kazanmak istiyorum ve bunun için çalışıyorum. Benim hayalimin gerçekleşmesi için bu gerekli. Ben bunu çalışıyorum. Çünkü illa evet biz bunu hani efor harcamadan yapıyoruz aslında manifestoları ama bu efor zaten şey demek değil. Yani ben evde oturayım, hiç iş yapmayayım, hiçbir şey çalışmayayım, ertesi gün bana bir milyon dolar gelsin. Böyle bir şey yok. Okay? Böyle bir şey Milli Piyango kazanmak için yapabilirsiniz. Milli Piyango'yu kazanmak için de e, tabii ki de parasal manada bir şeyler e, yani terfi almak istediğiniz, iyi bir işte çalışmak istediğiniz için falan kullanabilirsiniz ama e, bunu hiçbir şey yapmadan elde edemez. Yani Milli Piyango'yu kazanmak için bile Milli Piyango biletini almak zorundasınız. Hani onun yolu da bu. Yani hiçbir şey yapmadan evde oturup biletiniz bile olmadan ben Milli Piyango'yu kazanmalıyım, kazanacağım demeniz kadar saçma bir şey. Çalışmadan sınav kazanmayı hayal etmek, okey? O yüzden lütfen üstünüze düşenleri yapın ama hayalinizi kurun. Yani o doğrultuda emin olun, bilinçaltı sizi o doğrultuya yönlendirecek. Yani sen Milli Piyango'yu bile kazanmak istiyorsan Milli Piyango biletini seçerken e, bilinçaltı seni doğru bilete doğru yönlendirecek. Bundan emin olabilirsin ama sen o Milli Piyango biletini almadan Milli Piyango'yu kazanmayı düşünüyorsan maalesef böyle bir şey yok. O yüzden lütfen üstünüze düşenleri yapın. Hayal gücünüzü buna yönelik kullanın ve bilinçaltı size bunun yolunu gösterecek. Yani emin olun, istediğiniz okulu kazanmanız için gerekli motivasyonu sağlayacak gerekirse size. Beyninizi gerekli şekilde kullanmanızı sağlayacak. En e, böyle yüksek kapasitede öğrenmenizi sağlayacak ve size o okulu kazandıracak bir şekilde. Ama siz hiçbir şey yapmayıp evde oturup ben sadece hayal edeyim okula gittiğimi derseniz o zaman imkansız bir şey. Daha yani şöyle bir şey var, yani sınava girmeden üniversite kazandığını hayal etmeye çalışan arkadaşlar var. Ee, sınav olmadı daha, yani e, şartları da evet şartları görmezden geliyoruz ama bu kadar da görmezden gelmiyoruz. Yani o sınava girmediğiniz sürece üniversiteye giremeyeceğimizi biliyoruz. Ee, o yüzden hani daha sınava girmeden böyle bir şeyin içine düşmek. Ha, sınava girersiniz, tercihlerinizi yaparsınız. Bak daha kesini. E, o üniversiteyi tercih edersiniz. Bak onu o zamana kadar hep onun hayalini kurduğunuz için evet, yani o size gerekli puan al, alınır, yapar, e, ona göre tercih edersiniz. Bak o daha hani kesin bir yol. Okey? O yüzden lütfen e, her şeyi dozunda kullanma, dozunda yapmak diye bir şey var ya. Bunu lütfen ayarlayın. E, bilinçaltının sınırı yok, limiti yok, yapamayacağı şey yok. Ama bu yapamayacağı şeyler sizin e, önünüze sunduğu fırsatları. Mesela sana bir yedi aylık periyodun var. Ders çalışman için sana olanak sağlıyor. Yolu gösteriyor ya da senin aklına diyorsun ki ya ben matematikten kötü, ben şuna daha çok eğileyim. İşte tarihim kötü, ben şuna daha çok eğileyim vesaire diye bunların yolunu sana gösteriyor.
Okay, bunların üzerine yoğunlaşman gerektiğini düş gösteriyor ki sen o istediğin hedefe ulaş. Yoksa önüne ertesi gün sabah kalktığında üniversiteye gitmiyorsunuz yani. Böyle bir şey yok. Anlaştık. Umarım başka başka sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Ee, ben şimdi bana gelen e, mesajlardan çıkartmaya çalışıyorum ama çok fazla da mesaj geliyor. O yüzden herkese eşit derecede cevap vermeye çalışıyorum vesaire. Ama yalnız şunu da rica edeceğim bu konuda. Şimdi e, lütfen hani soru sorduğumuz zaman e, bazen cevap veremeyebiliyorum. E, ama gördüğümde mutlaka cevap veriyorum. Yani e, görmedim ya da cevap vermiyorum gibi algılanmasın bu. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. E, umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.